otuz ikinci Bölüm. Gerçek dindar kim? Kur'an'da cami imamı, Şeyhülislam, müftü, tarikat şeyhi, din adamı gibi Müslümanlara hükmeden, onları temsil eden sınıfların varlığına rastlayamazsınız. Kur'an bu sınıfların hiçbirinden bahsetmezken, halkın geniş bir bölümünün cami imamlarıyla, müftülerle, şeyhlerle dini yanlış bir şekilde özdeşleştirdiklerini gözlemliyoruz. Günümüzde tarikatlar geleneksel mezhepçi düşüncenin kalesidirler. Buradaki şeyhler, Kur'an'ın değil ancak mezheplerin savunucusu olabilirler. Bu kişilere göre din eşittir mezhepler olduğu için bunlar din diye Kur'an'ı değil mezhepleri açıklayacaklardır. Diyanet İşleri Başkanlığı ve İmam Hatip Liseleri de Hanefi İşleri Başkanlığı ve Hanefi İmam Liseleri halindedirler. Bu yüzden bu sıralardan geçen imamların ve müftülerin çoğunluğu Kur'an'ın değil mezheplerin sözcüsüdürler. Bundan önceki bölümlerde Kur'an'ın dini ile mezheplerin dini arasındaki farkı gördük. Buna göre iki şık belirmiştir. bir. Kur'an dinin kaynağıdır. Kur'an'ı tek kaynak kabul edip dini yaşamaya ve anlamaya çalışmak gerekir. iki. Mezhepler dine eşittir. Din, Kur'an'dan değil, mezheplerden öğrenilir. Günümüzdeki mezhepçi imamlar, şeyhler, müftüler dini temsil eder. Eskiden bunları söyleyenin kellesi gidebilirdi. Eğer bu kitabı okuduktan sonra veya daha evvelden birinci şıkkın doğru olduğunu düşünüyorsanız lütfen gereğini yapın ve mezhepçi düşüncedeki diyanet işlerini, müftüleri, cami imamlarını, şeyhleri dinle özdeşleştirmekten kurtulun. Bilin ki bu inanışlarıyla gerçek dindarlar onlar değil, siz olabilirsiniz. Dinde dinci meslek kuruluşları yoktur. Kendinize güveninizi kazanın ve dine sahip çıkın. Belki eskiden bazı sunni yönetimlerin altında mezhepçi düşünceye dil uzatsaydınız kelleniz tehlikeye girerdi. Kur'an'ın yeterliliğini, mezheplerin sapkınlığını savunmanın karşılığı o yönetimlerde idam olurdu. Günümüzün demokrasileri mezheplerin savunduğu yapılara nazaran birçok hususta Kur'an'a daha uygun unsurlar içermektedir. Bu oluşum, Kur'an'a dayalı bir İslam anlayışını savunanlar için çok büyük avantajları beraberinde getirmiştir. Artık Kur'an'a dayalı bir İslam'ı savunanlara düşen, seslerini çok daha kuvvetli bir şekilde yükseltip, dini karanlıklarda boğan mezhepçi zihniyettekilerin dinle özdeşleştirilmesini önlemektir. Böylelikle insanla dini birbiriyle çeliştiren mezhepçi zihniyetin dinden uzaklaştırdığı, hatta dinsizliğe ittiği kitlelerin önemli bir bölümü umarız insanla, bilimle, mantıkla kol kola ilerleyen Kur'an'ın anlattığı İslam'ı tanıyınca dine yeniden ısınacak ve kendi hatalarını tamir edeceklerdir. Eğer Kur'an'ın anlattığı İslam'ı savunanlar, fırsatları değerlendirip üzerlerine düşeni canla başla yapmazlarsa, Kur'an'ı para karşılığı, pazarlıklar yapıp okuyan hocalar, mevlidhanlar, muska yapan, büyü yapan sahtekar hocalar, maddi ve manevi sömürünün üstadı şeyhler, bu toplumun kanını, parasını, imanını daha uzun yıllar emmeye devam edeceklerdir.
Sahtekar dinciyle dinin özdeşleştirilmesindeki yanlış, Kur'an ayetlerindeki açıklamalarla örneklendirilmiştir. Fakat Kur'an'ı musikisi için okuyup köşe dönmeye çalışanlar bu ayetlerin manasını anlayamamışlardır. Din adamları mı, din tüccarları mı? Ey iman sahipleri! Hahamlardan ve rahiplerden birçoğu halkın mallarını uydurma yollarla yerler ve Allah'ın yolundan alıkoyarlar. Tevbe Suresi otuz dördüncü ayet. Ayette de görüleceği gibi din adamları din tüccarına dönüşebilmekte ve insanları en başta saptıranlar bu din adamları olmaktadır. Peygamberimiz de bu tarz sahtekar din adamlarından az çekmemiştir. Fakat sahtekar din adamları kadar onlara uyanlar da suçludur. Dinimizin etten kemikten insan olarak onay verdiği, dini konularda kendisine güvenebileceğimizi garanti ettiği tek kişi Hazreti Muhammed'dir. Onun dışında gerek onun döneminde yaşamış, gerek ondan sonra gelecekler içinde kimseye böyle bir onay verilmez. Oysa dinimizde Hazreti Muhammed dışında cennetlik ilan edilmiş o kadar çok kutsal vardır ki, bu kutsalların ve şeyhlerin dedikleri adeta vahiy gibi kabul görmüştür. Oysa gerçek dindarı ancak Allah bilir. Bunun dışındaki teşhisler ancak zandır. Allah'a inanan ve samimi bir şekilde hayır üreten bir kişi Allah'a yakın olmayı, Allah'ın sevgili kulu olmayı umabilir. Hiç kimse İmam Rabbanilerin, İmam Gazalilerin, Abdülkadir Geylanilerin, İmam Hümeynilerin maneviyattaki üstünlükleri ve mana aleminde lider oldukları şeklinde hiçbir temele dayanmayan iddialar üretmesin. Maneviyat aleminde kimin ne kadar üstün olduğunu Allah'tan başka kim bilebilir? Herhangi bir kişide Allah'tan bir vahiy mi var ki bir takım insanlara makamlar, evliyalıklar dağıtıyorlar? Fakat din, Kur'an'ın anlattığı İslam olmayınca, müritlerin uçurduğu şeyhler de, en dindar ve en takva sahibi ilan ettikleri kimseler de, mezheplerin dinine göre oluşmuştur. Mezheplerini tartışılmaz kılmak isteyen bu kişiler, Hanefi mezhebinin kurucusu Ebu Hanife'nin Allah'ı rüyasında yüz kere gördüğü şeklindeki bir yalanı bile mezhep taassubuyla uydurabilmişlerdir. Kur'an'da anlatılan peygamber mucizelerini aşacak mucizeler yakıştırılan mezhep ileri gelenleri, gerçek dindar ve takip etmemiz gereken kişi olarak sürekli lanse edilmektedirler. Halk böylece, bak bu ne büyük adam, rüyasında Allah'ı görüyor, falanca ölmüş tavuğu diriltiyor, sen aciz bir insansın, Allah'ın bu üstün kullarına tabi ol, nefsani olma, bu Allah'ın sevgili kullarını izle ki kurtuluşa eresin diye uyutulmaktadırlar. Oysa bu şahıslar bu iddialarda bulundularsa bu, üstünlüklerine değil, sapıklıklarına delil olur.
Dini her şeyden evvel evliya etiketlilerden, cennetin vizesini veren münasebetsizlerden, Allah adına konuşan haddini bilmezlerden kurtarmalıyız. Bunlar dine, dinsizlerden daha büyük zarar vermektedirler. Dinsizler daha çok kendine zarar verir. Bunlarsa bilgisi kıt, geleneklerin esiri olmuş halkı hikayeleriyle kandırarak din diye kapkaranlık, içinden çıkılmaz, çelişkilerle dolu bir hayat tarzının içine sokmaktadırlar. Üstelik dinin tekelinin kendilerinde olduğunu zannetmekte ve kendileri dışındakileri sen kim oluyorsun ki din adına konuşuyorsun diye susturmaya ve bir tek kendilerini dinlenir kılmaya çalışmaktadırlar. Bunlardan birçoğu dinsizlerden daha çok kendilerini eleştiren Müslümanlara düşman olurlar. Çünkü bu Müslümanların kiminin manen sömürdüğü, kiminin oyuncak yaptığı, kiminin ticari meta olarak kullandığı dini ellerinden almalarından korkarlar. Kur'an'ın birçok yerinde dini temsil ediyormuş gibi gözükenlerin hataları anlatılır. İbret alan nerede? Kitap yüklü eşekler. Kendilerine Tevrat yükletilip de sonra onu taşımayanların durumu, kutsal kitap parçaları taşıyan eşeğin durumu gibidir. Cuma Suresi beşinci Ayet. Görüldüğü gibi geçmişte Allah'ın kitabını bilip de onun gereklerini yerine getirmemiş olanlar, kitap yüklü eşeklere benzetilmektedirler. Kutsal kitabımız Kur'an'ın gereklerinin yerine getirilmemesinin sebebinin ise Allah'ın kitabının yanına yüzlerce kitabın, hadis kitabı, mezhep kitabı diye konup Allah'ın kitabının yüzlerce kitaptan biri haline getirilmesi olduğunu gördük. Bunun sonucu olarak lafta Allah'ın kitabını savunanlar, uygulamada mezheplerin ilmihallerini rehber edinip yüklenmiş oldukları kitabı taşımamakta, onun yerine yüzlerce cilt fıkıh ve hadis kitabını taşımaktadırlar. İşte en önemli noktalardan biri, bu kitlenin ve onların Kur'an dışı kitaplarının asla ve asla İslam'ı ve onun biricik kaynağı Kur'an'ı temsil edemeyeceklerini anlamak ve anlatmaktır. Mevkisi ister halife, ister Diyanet İşleri Başkanı, ister şeyh olsun, ister yatırı en görkemli yatır olsun, ister türbesi en büyük türbe olsun, ister adına her yıl binlerce adak adansın, türbesine bezler bağlansın, bahsi geçen kişiler Kur'an'ın değil, mezheplerin temsilcileridir. Allah'ın bizden istediği, ölü tavukları diriltmemiz veya kendisini rüyada görmemiz değildir. Allah'ın mesajı, Kur'an'ı, yalnız Kur'an'ı rehber edinmemizdir. Bunu yapmayan, Kur'an'ın birçok ayetiyle çelişmiş olur. Oysa gerçek dindarların Kur'an'la çelişmemesi beklenir. Hristiyanlarda bizim evliyaların karşılığı olan sentlerin hakkında da çok büyük mucizeler anlatılır. Mezarları ziyaret edilir. Bu kişilerin büyük fedakarlıkları ve sürekli ibadet ettikleri, hayatlarını anlatan kitaplarda yer alır. Peki bu sentler Hazreti İsa'yı oğul tanrı olarak kabul ediyorlarsa, bu sentlerin anlatılan olağanüstü mucizeleri onların gerçek dindar olduğunu gösterir mi? Tabii ki hayır.
Demek ki gerçek dindarlığın göstergesi, Hristiyanlarda da aynen gözlemlenen bu mucize hikayeleri, evliyalık ve sentlik menkıbeleri değil, Allah'ın gerçek dinini kavrayıp uygulamaktır. Bu yüzden evliya yolu diye yutturulan mezhepler ve yüzlerce hikayenin ambalajladığı gerçek dindar portresi hiç kimseyi kandırmasın. Bu hikayeler doğru olsaydı, Hazreti İsa'nın ilah olduğu iddiası da doğru çıkardı. Ne garip tablodur ki Kur'an'ı satanlar Kur'an'a sahip çıkıyor, büyücülerin ve muska yazanların hoca efendi diye etekleri öpülüyor, dini maddi ve manevi menfaatlerini sağlama aracı görenler bir de utanmadan kendileri gibi olmayıp kendilerince kötü örnek olanları kafirlikle suçlayıp afaroz ediyorlar. Bu tiplerden siyasete bulaşmış, tarikat şeyhi olmuş, İslam'a hizmet diye ortaya çıkmış, Tevbe suresinden alıntıladığımız ayetteki gibi saf insanların paralarıyla semirmiş olanlar da vardır. Cahil, geleneklerle dini karıştıran kişiler bunların makamlarına, milletvekili, müftü, şeyh sıfatlarına veya kimisinin uzun sarığına ve sakalına kanarak dinin kendisi olan Kur'an'a koşacağına bunlara koşmaktadırlar. Kur'an, insanların güdülen sürüler değil, aklını işleten insanlar olmalarını ister ve peygambere bile bizi güt demelerini yasaklar. Bakara suresi yüz dördüncü ayet. Oysa Kur'an'dan uzaklaştırılan halk, menfaatler doğrultusunda güdülmek istenmiş ve peygamberden başka hiç kimseye onay vermeyen dinimizde uydurma kutsallar, uydurma mezheplerle bu işe soyunmuşlardır. Halk bu yalan çarkını fark etmesin diye Kur'an'ın tercümesine de karşı çıkılmıştır. Yanına yüzlerce cilt uydurma kaynakta konulmuştur. Halkın geneli bu kesimi yaptığı şamata ve göz boyama yüzünden dinle özdeşleştirmiş ve bunları gerçek dindar sanmıştır. Geniş bir kesimse gerçek din buysa din yaşanamaz düşüncesiyle kendilerini eksik, yetersiz görüp dinden uzaklaşmışlardır. Bir kesim mezheplerin uydurmaları nedeniyle dinden uzaklaşınca suçluluk psikolojisiyle Kur'an'ın anlattığı dinin gereklerini de yerine getiremez olmuşlardır. Bu kesimin gerçek dini öğrenmesi ve dinin yaşanabilir olduğunu anlamaları, kendilerine güvenlerini kazanıp dini yaşamaya niyetlenmeleri açısından hayati öneme sahiptir. Gerçek dindarlar dine sahip çıkmalıdır ki uydurma dinlerini, din ve uydurma kutsallarını gerçek dindar sananların uydurmalarından artık kurtulalım. Her konuda olduğu gibi gerçek dindarın kim olduğunu anlamada da hüküm yalnız Kur'an'a göre verilirse sorun çözülecektir. Şüphesiz Allah'ın sana gösterdiği gibi insanlar arasında hükmetmen için kitabı gerçek olarak indirdik. Nisa suresi yüz beşinci ayet. Bölüm sonu.